Atatürk Haftası olması sebebiyle okullarda düzenlenen çeşitli etkinlikler devam ediyor. Bu etkinliklerden biri de Ticaret Meslek Lisesi'nde yapıldı.
Ticaret Meslek Lisesi çok amaçlı salonunda Atatürk'ü anlatan 150 resim ve 100 kitap sergilendi. Sergilenen kitap ve resimleri İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Baştürk ve İlçe Milli Eğitim Şube Müdürleri gezdiler. Kütüphanecilik Kulübü'nün açmış olduğu anı defterine de duygularını yazan ilçe Milli Eğitim Müdürlerine daha sonra da rozet takıldı. İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Baştürk yaptığı açıklamada Ticaret Meslek Lisesi'nde açılan sergide emeği geçenlere teşekkür etti.
Dediği gibi Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün 69. yılı anma programları ilk önce İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak ilçede yaptığımız programla başladı ve hafta boyunca da tüm okullarda olduğu gibi Ticaret Meslek Lisesi'nde de anma programıyla ilgili çalışmalar devam ediyor. Bugün de Ticaret Meslek Lisesi'ndeyiz. Okulumuzun öğretmenleri, öğrencileri Yüce Atamızın şanına yakışır bir şekilde bir sergi salonu hazırlamışlar ve öğrencilerimiz bu konuda gerçekten ilgililer, kitapları inceliyorlar, atamızın bırakmış olduğu eserleri inceliyorlar. Atamızın gerek savaş meydanlarında gerekse siyaset satırında çektirmiş olduğu fotoğrafları gerçekten büyük bir özlemle izliyoruz. İnanıyoruz ki zor şartlarda kurulan Cumhuriyetimiz atamızın bize en büyük yadigarı. Biz de Yüce Atatürk'ün en büyük eseri olan bu Cumhuriyeti sonsuza dek koruyacağımıza, güzel vatanımızın parçalanmaz bir bütün olduğunu inanarak vatanımızın dört köşesini kanımızın son damlasına kadar koruyacağımıza öğrenci olarak, öğretmen olarak, idareci olarak and içiyoruz ve diyoruz ki atamızın bize işaret ettiği ülkeyi muasır medeniyetler seviyesine çıkarma arzusunu en yakın zamanda gerçekleştireceğiz. O azimle çalışıyoruz. Var gücümüzle, bütün istek, arzu ve heyecanımızla bu hedefi Hedefliyoruz. Ben de bu hafta boyunca tüm okullarda çalışmalar yapıldı. Dün de Gazi Osman Paşa İlköğretim Okulu'nda Atatürk büstümüzün açılışı yapıldı. Bu vesileyle tüm okul idareci öğretmenlerimize bu hafta boyunca yapmış olduğu çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. Ticaret Meslek Lisesi müdürümüze, müdür yardımcısı arkadaşlarımıza, öğretmenlerimize de güzel bir program hazırladığından dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah.
Ticaret Meslek Lisesi Müdürü Orhan Atan ise Atatürk Haftası olması sebebiyle Atatürk'ü anlatan bir sergi açtıklarını, açılan sergiyi veliler ve öğrencilerin gezdiğini söyledi.
10 Kasım Atatürk'ü anma programı çerçevesinde ilçe çapında yapılan törene biz katıldık. Bunun yanında okulumuzda kalan diğer personel cumartesi günü, 10 Kasım günü okulda yaptıkları programın ardından bir sergi, kütüphanecilik kulübümüz Atatürk resim ve kitap sergisini açtılar. Gördüğünüz gibi bu salonda sinevizyon gösterisiyle takviye gören bu sergimizi velilerimiz, halkımız, öğrencilerimiz gezmektedirler. Bugün de Sayın Milli Eğitim Müdürüm ve şube müdürlerim şeref verdiler. Sergimizi ziyaret ettiler. Burada bir anı defteri açtık. Atatürk'le ilgili duygu ve düşüncelerimizi yazmak üzere. Burada sergimizi ziyaret eden misafirlerimiz duygu ve düşüncelerini anı defterimize yazıyorlar. Bizler de kendilerine anı defterimizi yazanlara birer Atatürk rozeti takıyoruz. Sayın Milli Eğitim Müdürüm, şube müdürlerim ve misafirlerimize teşekkür ediyor. Bu sergiyi düzenleyen Kütüphanecilik Kulübümüz, ayrıca tarih öğretmenimiz Erdal Aydın ve fizik öğretmenimiz Barış Ögetürk'e de ve öğrencilerine ayrıca teşekkür ediyor.